Sevinç ve üzüntüleriyle 2024 yılını uğurlarken ilçemiz adına güzel gelişmelerin yaşanacağına inandığım 2025 yılını siz değerli hemşehrilerimle karşılamanın mutluluğu içerisindeyim. 2025 yılında da sağlık, eğitim, sosyal yardım, asayiş ve diğer tüm kamu hizmetlerinde vatandaş odaklı bir anlayış içerisinde çalışmalarımıza devam etme azim ve kararlılığındayız. İlçemizin standartlarının her anlamda daha da yükseldiği, ekonomik ve sosyal refah düzeyinin arttığı, vatandaşlarımızın huzur ve güvenlik içerisinde geçireceği bir yıl olmasını temenni ediyorum. Bu duygularla halkımızın yeni yılını kutluyor, ülkemizin, milletimizin huzur ve barış dolu bir yıl geçirmesini temenni ediyor. Tüm vatandaşlarımızı sevgiyle selamlıyorum.
Evet, Mut Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı olarak sizlerin karşısına çıkmaktan son derece mutluyum. 2024 yılı esnafımız için, ziraatçimiz için, ticaretçimiz için, esnafımız için çok zorlu bir yıl oldu. Ne kayısıdan umduğunu bulabildi, ne zeytinden umduğunu bulabildi, ne zeytinyağımızdan umduğunu bulabildi, ne krediye erişimde, ne paraya erişimde umduğunu bulabildi. 2024 yılı ticaret ve sanayicimiz için çok kötü bir yıl geçti. İnşallah 2025 yılında gerek üretimimizde, gerek kapasitemizde, gerek fiyat edinilebildiğinde, gerek krediye ulaşımda, gerekse karlılığa ulaşabilmemiz adına 2025 yılına sizlere en iyi dileklerimle hayırlı olmasını diliyorum. Herkese yeni yılını kutlar, sağlıklı ve esenlikler dilerim.
Bir yılı daha acısıyla, tatlısıyla geride bıraktık. Yeni yılın ülkemize, ilçemize sağlık, huzur, mutluluk getirmesi dileğiyle. Herkese mutlu yıllar.
Ülkece geçtiğimiz yıl çok badireler atlattık. Umarım yeni yıl mutlu ve huzurlu geçmesini dilerim ve üyelerimize kazasız belasız bereketli bir yıl olmasını temenni ederim. Ben Mustafa Evren, Mut Şoför Odası Başkanı.
Değerli hemşehrilerim, 2024 yılına sonlarına yaklaşmaktayız. Malum 2024 yıllarında ülkemiz bazı zor durumlardan geçti. Gerek deprem, gerek bir önceki yıllarda pandemi ve ekonomiyle alakalı bazı konularda sıkıntılarımız oldu. Ülkemize zeval vermesin. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde ilçemize ve memleketimize daha çok çok güzel şeyler yapacağız. Şimdiden 2025 yılının huzurlu ve sağlıklı bir yıl olmasını temenni ediyorum. Tüm mutlu hemşehrilerime şimdiden 2025'in hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Başta Mut halkı olmak üzere tüm yurttaşlarımızın yeni yılını kutlar. Tüm yurttaşlarımıza 2025 yılının sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini dilerim.
2024 yılı dünyanın çeşitli bölgelerinde savaşların hüküm sürdüğü, özellikle Filistin'de çocuk, kadın, yaşlı ayırt etmeksizin insanların katledildiği, büyük acıların yaşandığı kara bir yıl olarak insanlık tarihine geçti. 2025 yılı inşallah bu acıların son bulduğu, artık savaşların değil, barışın, kardeşliğin, dostluğun dünya genelinde hüküm sürdüğü bambaşka bir yıl olur. 2025 yılının ilçemize, Türk İslam alemine ve tüm dünyaya hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Aileniz ve sevdiklerinizle beraber sağlık, huzur ve mutluluk dolu bir yıl geçirmeniz dileğiyle hepinizin yeni yılını kutluyorum. Hayırlı ve mutlu yıllar diliyorum.
2025 yılı tüm insanlığa huzur, mutluluk ve sevinç getirsin. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Nice güzel yıllara.
Ahmet Sağlam, Sakız Sulama Kooperatif Başkanı. 2024 yılı iyisi ve kötüsüyle geride kaldı. 2025 yılının daha bereketli, sulu, yağmurlu, bereketli bir yıl olmasını diliyorum.
Değerli köylülerim, kıymetli hemşerilerim, her yeni yıl başarının, güzelliğin, mutluluğun ümit edildiği, kişisel ya da toplumsal olarak geleceğe dönük beklentilerin olduğu yeni bir başlangıçtır. İnanıyorum ki 2025 yılında ilçemiz adına daha büyük sevinçler, daha büyük heyecanlar yaşayacak, ilçemiz ve ülkemizi aydınlık yarınlara hep birlikte taşıyacak, nice yeni güzel yıllara hep birlikte kavuşacağız. Bu duygu ve düşüncelerle halkımızın yeni yılını kutluyor, ülkemiz, milletimiz ve bütün insanlık adına huzur ve barış dolu aydınlık bir gelecek temenni ediyorum.